Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tinder'ın bir benzeri olan Gacı Olimpiyatları oynuyoruz. Kimler oynamak ister?
Ben oynamak istiyorum kardeşim.
Ben de oynamak istiyorum birader. Evet kardeşim, beni de al lütfen.
Tamamdır, alıyorum üçünüzü de. 3 erkek var arkadaşlar, 3 kız var. Bu kişiler arkadaşlar birbirlerini tavlamaya çalışacaklar. Bakalım Darkcurse ailesi tavlayabilecekler mi göreceğiz. Bu arada Darkcurse ailesi şu anda arkadaşlar herkes gitsin videoyu beğensin ve kanalımıza öptüğünü açsın. Hadi bakalım arkadaşlar, 3 saat içinde videoyu beğenenlerin ve kanalımıza öptüğünü açanların arkadaşlar inşallah en çok istediği şey olur Darkcurse ailesi. Yani arkadaşlar annesi babası da çok üzülümülü yaşar. Yani ölüm sonu diyorum Darkcurse ailesi ve ayrıca arkadaşlar çok iyi notlar alır diyorum. Ve ayrıca çok güzel bir sevgilisi olur. <laughs> Amin Darkcurse ailesi.
Amin arkadaşlar. Hadi bakalım, hedefimiz 10.000 like.
Evet biraderler valla. Hadi herkes şu anda videoyu beğensin. Yorumlarda yaptığım yazanlar ne yapıyorsun?
Hepsine kalp atıyorum selam, merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar, Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın kalp atacağım bak, yorumlarda yaptığım yazanı hepinizin de ismini okuyacağım. Hadi bakalım o zaman yarışmamıza başlayalım. İkinize bir takım sorular soracağım. Siz ikiniz şu anda hiçbirinizin isminizi bilmiyorsunuz, tamam mı?
Tamamdır, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ama ben senin ikinizin ismini biliyorum. Mesela şu anda sana baktığım kişi, sen kim olduğunu biliyorsun. Sen de kim olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet ya, biliyorsun beni. <laughs> Keşke sen olsan karşımda.
Ya beni beğenmiyor musun yoksa?
Ya tamam arkadaşlar, aranızda tartışmayı falan yapmayı yani çalışmayın şu anda, tamam mı? Ben soracağım sizlere. Soracağım ilk soru, yaşlarınız kaç?
Bu kardeşim benim 19.
Benim de 18.
İyi, yakın yaşlarınız mükemmel, devam ediyor. Şimdi ben size bir şey daha soracağım. Şimdi siz sevgili olsanız anlaşabilir misiniz?
Bilmiyorum ki kardeşim, daha konuşmadık ki.
Evet ya, bilmiyorum. Ben de bu soruya henüz bilmiyorum cevabını vermek istiyorum.
Ben de katılırım sana vallahi billahi, karşılık kişi.
Ben de katılıyorum sana ya. <laughs> Aynı görüşte olduğumuza sevindim.
Darkcurse sayesi hemen arkadaşlar anlaşmaya başladılar valla. Size soracağım güzel bir soru var. Evlilik mi yoksa flörtlük mü?
Ya şey kardeşim, flörtlük.
Hayır ya, bence flörtlük zaman kaybı. Bence evlilik. Karşıdaki kişi. Sen neden öyle bir cevap verdin?
Ama ya şey, flörtlükte de kendimizi tanıyamaz mıyız kardeşim yani, değil mi?
Evet, karşıdaki kişi sana doğru söylüyor yani <laughs> anladığın kadarıyla. Yani sen yani kız, o da sana doğru söylüyor. Sen de yani bir nevi doğru söylüyor olabilirsin ama karşıdaki bence daha çok doğru söylüyor.
Ya tamam, Allah Allah. Doğru söylüyorsun. İlk başta evlilik bence de daha iyi. Katılıyorum ben de sana.
Teşekkür ederim.
İkinize bir soru daha soruyorum şimdi. Nelerden hoşlanırsınız?
Kardeşim ben spor yapmayı severim.
Ben kitap okumaktan çok hoşlanırım.
Ben de yeni bilgilerden öğrenmekten falan çok hoşlanırım Darkcurse ailesi. Dizi izlemeyi de çok severim yani.
Ben de kardeşim.
Ben dizi izlemekten hoşlanmam pek vallahi billah. Kusura bakmayın da yani böyle bir kişiyle ben sevgili olamam. Ben bunu reddediyorum.
Aa, ben de seni reddediyorum, tamam mı? Git lan buradan, Allah Allah. Sıradaki gelsin vallahi billahi.
Sıradaki yok Abbas, bu Tinder değil kardeşim. Sen hakkını kaybettin şimdi. Bir dahaki yarışmada belki.
Of ya.
<laughs> Bence ona bir tane bile kız bakmaz.
Aa!
Dursanıza gitmeyin Allah Allah. Olamaz Darkcurse ailesi. Arkadaşlar iki yarışmacı da yarışmamızı terk etti gacı olimpiyatlarını. Vallahi neyse. Arkadaşlar hazır mısınız bakalım şimdi sen? Sen şimdi neydi senin ismin?
Kardeşim McFly.
Heh, tamamdır anladım. Senin ismin neydi acaba?
Ya benim ismim Zeynep.
Zeynep, tamamdır. İkinizin ismini anladım. Tamamdır. O zaman ikiniz de yarışmamıza hazır mısınız bakalım?
Ben hazırım kardeşim. Vallahi inşallah güzel gelmiştir.
Bana da inşallah yakışıklı gelmiştir. <laughs>
Siz ikinize birinci kişi ve ikinci kişi olarak hitap etmek istiyorum.
Tamamdır, benim için hoş yani. Bana öyle diyebilirsiniz. Ben ikinci kişi miyim şimdi?
Evet aynen öyle, sen ikinci kişisin. Sen de birinci kişisin sonunda, anladın mı?
Tamamdır, ben anladım birader vallahi billahi.
Aynen birader, ben de anladım vallahi ya. <laughs> Tamamdır, ben de anladım.
Herkes anlamış Darkcurse ailesi. Mükemmel arkadaşlar. O zaman şimdi sorulara geçebiliriz. İkinci Kişi nelerden hoşlanırsın bakalım, söyle bana cevabını.
Nelerden hoşlanırım? Sabah köyde bisiklet sürmeyi gerçekten çok severim. Ondan sonra bir düşünüyorum, arabaları çok severim yani. Motosikletleri. Ondan sonra düşünüyorum yani sporu zaten seviyorum. Onu söylememe gerek yok yani gösteriş olarak. Evet ya, ben de bisiklet sürmeyi falan seviyorum. Hatta denizde yüzmeyi de seviyorum. Yüzmeyi sever mi kendisi, sorar mısın?
Yüzmeyi seviyor musun diye soruyor yani McFly. Seviyor musun bakalım birinci kişi?
Birader aslında seviyorum da balıklardan birazcık korkuyorum ya. <laughs>
<laughs> Vallahi ben de korkuyorum. Hele köpek balıkları yok mu yani arkadaşlar? Beni çok korkutuyor DARKCURSE AİLESİ. Sizler arkadaşlar korkuyor musunuz? Yoksa korkmuyor musunuz? Yorumlarda yazın DARKCURSE AİLESİ. Hepinizi yorumda kalbicim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hala yarışmamıza devam ediyoruz değil mi? Bak pes etmediniz değil mi ya?
Hayır birader, pes etmedim yani. Evet ben de pes etmedim Allah Allah. Nereden çıktı bu?
<laughs> Merak ediyorum, sadece sorayım dedim. Tamamdır DARKCURSE AİLESİ. Hangi tip kız erkek beğenirsiniz? Söyle bakalım, sen nasıl bir tipte beğenirsin?
Kardeşim ya birader aslında şöyle olması lazım. Bir kız turuncu saçlı olduktan sonra ben onu çok severim. Ay nereden temin etti benim saçımı?
Bilmiyorum vallahi, bilmiyorum artık. <laughs> Nasıl bir tahmin olduysa, şanslılık olduysa yani. <laughs> Çok fazla sen şu an aşık olmuş gibi gözüküyorsun.
Ya evet ya. Neyse son soruya geçebilir miyiz? Aynen birader, son soruya geçelim.
Ha, son soruya mı geçmek istiyorsunuz? Tamam geçelim bakalım son soruya. Randevuya çıkmak istiyor musunuz?
Evet birader istiyorum. Ben de istiyorum. Randevuya çıkacağım. Kendisini görebilir miyim?
Tabii ki de görebilirsiniz. Gelin bakalım buraya.
Birader bir şey soracağım da bu kız gerçekten çok güzel. Ya bu erkek de gerçekten çok yakışıklı. Biz bu olimpiyatı iyi ki gelmişiz yani. <laughs> Bizi bir daha çağırın tamam mı olursa?
Olur tabii ki de, olur ya, tabii ki de çağırırım.
Her neyse kardeşim, biz o zaman randevuya çıkıyoruz. Beraber yemek yiyeceğiz. Yani date yapıyoruz.
Anladım. Şimdi siz randevuya çıkıyorsunuz. Bir flört oldunuz değil mi?
Evet ya, flört olduk aslında gerçekten de. Evet birader vallahi billahi flört olduk. Sana çok teşekkür ederim.
Önemli değil, önemli değil vallahi ya. Hadi o zaman gidin bir an önce flörtlük mü oluyorsunuz? Yoksa evleniyor musunuz? Sevgili mi oluyorsunuz yani?
Ya birader utandırıyorsun bak bizi ya. Evet ya, bizi utandırıyorsunuz.
Tamam tamam, utandırma utandırma. Her neyse gidebilirsiniz hadi ya. Bir kişi ismi neydi?
Birader benim adım Selami. Hatırlamadın beni ya.
<laughs> Hatırladım, pardon ya. Senin ismi neydi?
Benim ismim de Asya.
Heh, tamamdır, ikinizin ismini de hatırladığıma göre o zaman yarışmamıza başlayabiliriz. Nereden hoşlanırsınız?
Kardeşim ben şeylerden hoşlanırım ya. İnekleri severim. Ondan sonra arabam var, evim var yani. Çok param var, trilyonerim ben, bilmiyor musun? Ya neden bu şu anda böyle konuşmaya başladı?
Bilmiyorum ya, anlamadım mesela. Heyecanlanmış olabilir aslında, merak etme. Ben şimdi onu birazcık heyecanlı yatıracağım, tamam mı?
Tamam tamam ya. Çok vallahi heyecanlanmış gibi gözüküyor. Kendisine yardım et.
Selam dostum, sen birazcık iyi misin? Yarışmamıza sonra devam etmek ister misin?
Hayır ya birader, ben şimdi devam etmek istiyorum yani gerçekten de. Elim ayağım birbirine dolaş yani ya. Devam etsek olmaz mı?
Hayır ya, boş ver, yarışmamıza sonra devam edelim. Sen bir dahaki yarışmada çağırayım seni, olur mu?
Tamam birader ya, bir dahaki yarışmada çağırayım. Şimdi ne olacak bana ya, ben gidiyor muyum?
Evet maalesef gideceksiniz vallahi billah. Artık arkadaşlar ikinci yarışmada görüşürüz. Bozlar kusayisi arkadaşlar, yarışmacıların arasında bir tane tanıdığım birisi var yani. Yağmur, sen burada ne arıyorsun?
Engincan ben de senin burada olduğunu bilmiyordum ya. Sen nasıl yani ne yapıyorsun burada?
Yağmur, ben bu yarışmayı yönetiyorum. Asıl sen burada ne arıyorsun? Yoksa sen buraya koca bulmaya falan mı geldin?
Hayır Engincan ya, ben de dalga geçip durma bak, tamam mı? Sadece arkadaş olmaya falan geldim yani.
Öyle diyorsun yani. Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumlarda kalp DARKCURSE AİLESİ. Arkadaşlar sizce Yağmur beni buraya aldatmaya mı geldi? Yoksa başka bir şey mi? Hepiniz yorumlarda kalp bak. Vallahi arkadaşlar sen beni var ya kesin aldatmaya geldin Yağmur. Her neyse, Burada bir koltuk boş arkadaşlar. Ben de buraya oturacağım. Ben de katılıyorum yarışmaya.
Ama Engincan.
Hayır, ben de arkadaş olmak istiyorum ya. Sana ne Yağmur? Allah'ım yarabbim ya, manyak mı nedir? Yanındaki kişi merhaba. Senin ismin ne?
Benim ismim Beril, senin ismin ne?
Benim ismim Engincan. Tanıştığımıza memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ben tanıştığımıza memnun oldum gerçekten de.
<laughs> Bir şey soracağım şimdi. Sana sorularımı soracağım. Nereden hoşlanırsın bakalım Beril? Bana söylemek ister misin?
Tabii ki de nelerden hoşlandığımı söyleyeyim. Ben yani konserlere gitmeyi severim. Ondan sonra açık hava konserlerini severim. Ondan sonra düğünlerde oynamayı falan her şeyi severim yani gerçekten de.
Oo, ben bunları merak ettim ya. <laughs> Ben başka nereden hoşlanırsın demiştim yani. Hobi olarak yani.
Nelerden hoşlanırım? O zaman söyleyeyim. Ders çalışmayı, yani yemek yemeyi falan severim. Anladın mı?
Anladım. Ders çalışmayı falan seviyormuş Darkcurse ailesi. Arkadaşlar bayağı iyi birisine benziyor. Tamam, başka bir soru soralım bakalım ne sorabiliriz? Hangi tip kızlar? Yok, bunu sormayacağım. Elik mi fırık mı? Yaşlarınız? Ha, yaşların kaç? Yaşın kaç bana söyler misin?
Tamam, hemen söyleyeyim. Benim yaşım 21.
21 mi? Ben 18 yaşındayım.
Aa, ya 18 yaşında ne yapıyorsun sen burada?
Ya Allah Allah, sana ne, sen ne yapıyorsun asıl burada 21 yaşında? Manyak mısın nesin Allah Allah.
Her neyse ya, ikimiz de çok komik olmaya başladık değil mi?
<laughs> Evet, birazcık gerçekten çok komik olmaya başladık arkadaşlar vallahi billahi. Şimdi sana bir şey soracağım.
Sonra bakalım İngilizcem ne söyleyeceksin?
Benimle birlikte randevuya çıkmak istiyor musun? Direkt bu soruya geçmek istiyorum yani. Ben seninle birlikte kafam dengi bir insan olduğuna inanırım.
Evet ya, çıkmak isterim seninle birlikte randevuya.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de.
Yüzünü görebilir miyim?
Ben de senin yüzünü görmek istiyorum.
Geldim vallahi billahi. Oha, bir şey soracağım. Sen niye yüzüne öyle bandana falan takıyorsun yani? Yoksa yüzünden bir şey mi saklıyorsun?
Hayır ya, bir şey saklamıyorum.
Allah Allah arkadaşlar. Yoksa sen aranıyor musun? Suçlu falan mısın?
Ne diyorsun sen be Allah Allah? Manyak manyak konuşmasana. Ne yani, sen bana niye iftira atıyorsun şimdi?
Hayır ya, iftira falan atmak istemedim de. Ha neyse ya. Yok yok, ben çıkmasam iyi olacak gerçekten de.
Selamünaleyküm gacı. Seninle birlikte kas yapalım mı? Ya ne diyorsun Allah Allah sen ya? Manyak manyak konuşmasana. Gel benimle birlikte kas yap. Seni de kaslı yaparım he.
Allah'ım yarabbim, ne konuşuyorsun Allah Allah sen ya? Kasmaz yani, manyak mısın evladım sen?
Ya sana ne kardeşim? Kasla birlikte tavlamaya çalışıyorum yani. Beraber kas yaparız. Benim sevgilim olsana. Ay manyak mısın nesin be? Sana randevuya falan da çıkmam ben. Yürü git Allah Allah. İngilizcem ben eve giderim. Bu nasıl birisi böyle ya? Sen nasıl insanları getiriyorsun böyle?
Yağmur bekleseydin.
Hayır İngilizcan, teşekkür ederim. Ben eve gideceğim Allah Allah. Manyak mı nedir? Ya bir dakika, bir şans ver senin. Hayır, şans mı vermeyeceğim İngilizcan ben buna. Salak mı nedir ya?
Darkcurse ailesi arkadaşlar şu anda görmüşsünüz, son bir tane kız bir tane de erkek yarışmamıza denk geldik. Bakalım isminiz ne sizin? Söyle bakalım, senin ismin ne?
Ya şey, benim ismim Pelin.
Hah, merhaba Pelin, tanıştığımıza memnun oldum. Senin ismin neydi acaba?
Kardeşim benim ismim Mahmut.
Ha Mahmut, anladım. Tamamdır, o zaman siz beraber randevuya çıkmak istiyor musunuz? Ama ondan önce...
Ya ben çıkmak istiyorum Allah Allah. Ben sesinden beğendim onu bir kere.
Ya şey, aslında evet ya, bir şey soracağım. Siz zengin misiniz?
Evet zenginim, nereden bildin Allah Allah güzelim.
Ya bilmiyorum ki. <laughs> Sanki ben de sizden önce bu sesi duymuş gibi gözüktüm.
Öyle diyorsun yani.
Ya ne oluyor arkadaşlar Allah Allah? Siz nereden tanıyorsunuz birbirinizi? Yarışmaya gelmeden önce biliyor muydunuz yoksa he?
Hayır bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Arkadaşlar ne oluyor Allah Allah ya?
Hadi gel gidelim, randevuya gidelim. Gel seninle birlikte.
Evet gel gidelim.
Her neyse Darkcurse ailesi. O zaman arkadaşlar bunlar da birlikte randevu videolar vallahi ya. Bir tek arkadaşlar Abbas'ın sevgili ısınmadı. Neyse Darkcurse ailesi. Şu an arkadaşlar solda sağda iki tane video var. Soldaki sağda videoları tıklayın. Ortadan kırmızı tıklayın için ve bunları yapın arkadaşlar. Bunları yapın, tamam mı arkadaşlar? Yapın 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 yapın.
Yaptığınız Darkcurse ailesi. Yapanların hepsini çok seviyorum ha. Çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.